Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Hizal Pompa Emrah Usta. Bugün size anlatmak istediğim Peugeot iki yüz altı bir dört H D I bir dört H D I iki yüz altılardaki ciddi sıkıntı, sabahları geç çalışma sorunu, yakıtı geri kaçırma sorunları gibi bir, birkaç tane sıkıntılı olan sorunlarını size anlatmak istiyorum. Bu aracımız iki bin dokuz model Peugeot iki yüz altı arkadaşlar. Bu araca e, silindir kapağı sökülmüş. Kapak söken ustamız e, arabanın enjektörlerini kontrol amaçlı bize getirdiğinde enjektörlerde yanma gördük. Enjektörlerimizi değiştirdik. E, abimizi uğurladık. E, birkaç gün sonra falan arabada sabahları geç çalışma sıkıntısı meydana çıkmış. Geç çalışmanın sabahları soğukken e, bu Peugeot iki yüz altılarda genelde eğer enjektör valfleri sağlamsa, motor kompresörü marş dinamosu ceyran üzerine çekiyorsa ondan yapabilir. Isıtıcı bujilerine ceyran gelmiyorsa veya ısıtıcı bujilerine kendisi patlak olabilir. Bu arabada bu sorunlar yok. Bu arabada bizim gördüğümüz şu, göstermek istiyorum. Yakıt hortum var bu arabalarda. Şu hortum gördüğünüz gibi zaten darmadağın, her taraf ek içinde. Ahtapot hortum diye geçen bir hortum. Bunun içinde sibop var arkadaşlar. Bu sibop bozulduğu zaman sabaha kadar ya da araç beklediği zaman mazotu geri kaçırıp arabanın geç çalışmasına sebep oluyor. Ee, birçok ustaya gittiğinizde buna e, motor diyen ustalar karşınıza çıkabilir. E, enjektör diyen ustalar karşınıza çıkabilir. Pompa diyen ustalar karşınıza çıkabilir. Enjektörünüzden ve pompanızdan ya da motorunuzdan eminseniz e, tek sıkıntınız bu hortumdur. Gördüğünüz gibi ben şimdi montaj işlemini yaptım hortumu. E, hortumun yan sanayisini aldım. Çünkü orijinal hortumumuz yedi yüz elli sekiz yüz lira civarında, biraz pahalı bir hortum olduğu için e, şu markayı aldım arkadaşlar. iki yüz lira fiyatı var parçacılarda. Oto Yılmazlar'dan getirttirdim bu hortumu. Fena değil dedi. Devamlı veriyoruz dedi. Bakalım, şu anda bir sorun görünmüyor. Aracı e, Hasan Usta'ya teslim etmeden önce burada aracı bir gün yatırıp e, sabah tekrardan bakacağım. Mazotu geri kaçırma işi yapmış mı? Ya da şu otomatiği limonu beslediğiniz zaman araba çalışıyorsa sabahları soğukken marş anında e, bu içindeki sibop bozuk, yakıtı geri kaçırıyor anlamına gelir. Bu olay sadece Peugeot iki yüz altı artılar için değil, Peugeot iki yüz altıların normallerinde de böyle. Yani bir dört H D I motorların, e, Ford Fiesta e, bir dört H D C'yi araçlar için de geçerli, Citroen Nemo'lar için de geçerli, Peugeot Bip'ler için de geçerli bu olay. E, dikkat edilmesi gereken olay bu arkadaşlar. Bu yakıt hortum, ahtapot hortum dediğimiz hortum e, bozulduğu zaman aracı, araç yakıtı, mazotu geri kaçırır. Dolayısıyla arabada da geç çalışma olur. Aracın aküsü o kadar bozuktu ki kendi test akümüzü taktık. Şimdi araç çalışırken e, aküsünü söküp kendi aküsünü takacağız arkadaşlar. E, bir diğeri de bu, bu arabalardaki şu vitesi bire takıp hafif kalkışlardaki bir şıkırdama olayı vardır. Bunu herkes bilir zaten.
iki bin iki iki bin yedi arası iki yüz altılarda yüz otuz beş kodlu enjektör olduğu için eşleştirmeli enjektör. Eşleştirmeli enjektör şöyle yani. Bilya tepe boşluğuna şu saat yardımıyla bakabiliyorsunuz. Eşleştirmeli enjektör diye geçer. Biz bunlara iki yüz elli iki dediğimiz düz şapka, yani iki bin on model Citroen Nemo enjektörü ya da iki yüz altı artı enjektörü takarak bu kalkışlardaki ince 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 şıkırdamayı da azalttık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, bu arabaları alırken noterden önce size tavsiyem aracın motorunu ekspertiz arkadaşlarımız değil de, yani aracın performansına göre motor ölçme değil de manuel olarak arabanın yani motorunu ölçmenin bir yeri var. Size bu yeri şimdi göstermek istiyorum. Ee, yani kompiteste ölçülen ölçümler turbonun basıncına göre motor performansı verdiği için, örnek veriyorum, turbo bası sensörünün fişini çıkarın, araba çekmez. Dolayısıyla kompiteste motor bozuk hatası verir. Kompitest ustalarımızın en büyük hatası bu. Hepsi için değil ama bazıları için. Yani çok denk geldi, çok başıma geldi. Turbo wastegate hortumu çıkmış. Adamın motoru ölü diye arabayı bırakıyorlar teste. Buraya geliyor, biz bakıyoruz yani turbo besleme hortumunun fişi çıkmış. Düzeltip yolluyoruz. Bu arabalarda şu tahliye hortum var gördüğünüz gibi, havalandırma. Şurayı çektiğiniz zaman bir dörtler için geçerli bu. Şu delikten feci bir şekilde buhar çıkıyorsa zaten ölü motor yağ eksiktir arkadaşlar. Arkadan basar beyaz duman araba. Mesela gördüğünüz gibi bu aracın motorunda herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Herhangi bir üfleme görünmüyor. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de çok ölü zır motorlarda artık kompresör kaçağı çok olduğu zaman şu gördüğünüz e, yağ çubuğundan bile buhar basmaya başlar bu arabalarda. E, bu arabaların turboları küçük bir turbodur. Sabahları soğukken e, birçok vatandaş çalıştırdığı zaman direkt arabalara böyle ara gazı veriyor. Ara gazı vermeyin arkadaşlar. Bunların turbonun mili kürdan kadar olduğu için çok ince bir turboya sahip bu arabalar. Turbonun mili kopabilir. Yani bir dört H D ile aklıma gelen ilgili sıkıntıları size söylemeye çalışıyorum. Aslında çok az yakan, çok ekonomik bir araç. Ben seviyorum yani bu arabaları. Ustasını bulamadığınız zaman sizi ciddi şekilde üzer. Ciddi şekilde sıkıntılar verir. Tesisat bozukluğu olan arabalarda da çok ciddi sıkıntılar oluyor. Ee, bu yan sanayi ahtapot hortum, yakıt hortumuna geldi, e, geleceğimiz zaman da gördüğünüz gibi herhangi bir şu anda hava mava sıkıntı görünmüyor. Tabii net olarak sonucunu yarın sabah anlayacağım. Hortumun e, randımanlı olup olmadığını anlamak için e, yarın e, güzelce deneyeceğim. Bunu da inşallah bu videonun altına yorumlarında yazacağım. Yani yan sanayi hortum şu markaya taktığınız zaman E, başınız ağrımayacak şeklinde bir e, yazı yazacağım arkadaşlar. E, bir ikincisi bu bir dört e, H D I araçlarda ya da Ford Fiesta T D C I motorlarda e, turbolarımız, turbosu var bu arabanın biliyorsunuz. Turbolarda intercooler yok bu arabalarda. Intercooler olmadığı için bu arabalarda turbo fazla ısınıyor bunlarda. E, bu şu gördüğünüz gibi manifoldun üst kısmında yanmayan bir bez olması lazım. Bir çaput gibi düşünün yani, o olması gerekiyor. O çaput e, olmadığı için şu kaputtaki yerin ısı olarak rengini değiştirebilir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bu malzemenin yenisi olmayabilir. Ee, çıkmacalardan da temin edebilirsiniz. Bir ikincisi mazot filtrelerini gördüğünüz gibi e, iki yağ bakımla değişiyor ustalar. Bu da yanlış. Mümkünse durumunuz varsa yani her yağ bakımında e, değiştirmeniz daha mantıklı. yirmi beş bin kilometreyi beklemeyin. on binde on beş binde bir yakıt filtresini değişmeniz e, avantajlı olacaktır. E, işte burası iş yerimiz. Araçlar böyle geliyor. Biz kendimiz söküyoruz enjektörleri araçtan. Yani e, en zor arabanınki bile montaj işlemleri iki saat falan sürüyor. bir dört H D I enjektörlerimiz mesela tertemiz burada sökülüyor. A'den Z'ye dağılıyor, topluyor, toplanıyor, pulları değişiyor. Eksiz bir şekilde teslim ediyoruz. Bugünlük size bir dört H D ile ilgili anlatacağım e, konular bunlar da arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler.